Rüyada padişah görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada padişah görmek. Bu rüya çok güzel bir rüya olarak yorumlanır. Bekarlar için mutlu bir yuva kuracağınıza, evli iseniz son derece geçimi iyi olan ve mutlu bir yaşantınız olacağına işaret eder. Ayrıca rüyada padişah görmek, yükselmeye ve ilerlemeye, mesleğinde yüksek mevkilere gelmek, işlerinde ilerlemekte tabir olunur. Rüyada padişah görmek ayrıca başka tabirciye göre de, rüya sahibinin yaptığı iş ile ünlenmesine, saygınlık kazanmasına ve büyük başarılar elde etmesine tabir edilir. Rüya sahibinin tüm hayatı büyük bir zenginlik, lüks ve rahat içinde geçecek, henüz orta yaşlarındayken büyük bir servetin sahibi olacak demektir. Rüyada padişah gören kişinin istikbali çok açık olacak, kısmeti de bir ömür devam edecektir. Bu rüya, kişi için şansının hep açık olacağına, hayatı boyunca da şansın hep böyle devam edeceğine delalet eder. Rüyada padişah eşi olmak. İster kadın olsun ister erkek, rüyasında padişahın eşi olduğunu gören kişi işinde büyük ödüllere layık görülecek kadar başarılı olacak ve yönetici koltuğuna kadar yükselecek demektir. Bu rüya, kişi için işinde büyük itibar ve mevki edinmesine işaret eder. Rüyada padişah kavuğu görmek. Rüya sahibinin ileride çok önemli bir kişi olacağına delalet eder. Rüyasında padişah kavuğu gören kişi, devlette çok önemli bir mevki gelebilir ve emrinde yüzlerce kişi çalıştırabilir ya da devlet yönetiminin başına geçebilir. Rüyada padişah elbisesi görmek. Rüya sahibinin hayatının düzen, tertip ve disiplin içinde geçeceğine işaret eder. Rüyasında padişah elbisesi gören kişinin hayatı boyunca programlı bir yaşamı olacak, kişi bu durumun pek çok avantajını yaşayacak demektir. Rüyada padişah olmak. Rüyasında padişah olduğunu gören kişinin hayatı daima lider konumunda olmak ve sözünü dinletmekte geçecek demektir. Rüya sahibinin bekarken anne babası üzerinde, evlendiğinde de eşi üzerinde hükmü olacak, özellikle de aile içinde evin en küçüğü bile olsa sözü geçecek diye tabir edilir. Rüyada sultan görmek. Rüyasında sultan gören kişinin hayatı fevkalade güzel ve mutlu geçer. Rüya sahibi zenginliğinde, mutluluğunda en alasına sahip olur diye yorumlanır.